Hepinize selam arkadaşlar. Karın yurdumuza düşmesiyle beraber size müthiş bir sıcak şarap tarifimi göstermeye karar verdim. Ben bu tarifi Çavuşin'de, Kapadokya'da bir kafesi olan Enver abi adlı birinden aldım. Hani ilk defa sıcak şarabı orada tatmıştım ve efsane güzel tadı. Yaptığı farklı bir teknik vardı. Bu gizli tarifini bana da vermişti. Ama ben dedim ki artık bunu sizlerle paylaşmanın zamanı geldi. Siz de belki evinizde böyle bir şey yapmak istiyorsunuzdur. Diğer videolara baktım. Hiç bu tarz bir tarif yok. O yüzden size müthiş bir tarif vereceğim. Şimdi ben az bir şey nar aldım. Elmalarım var. Kırmızı elma aldım. Daha tatlı yapıyor. Bir tane yeşil elma aldım. Hafif böyle kekremsi bir tat versin diye. Bir de ayva aldım. Meyvelerimiz bunlar. Şimdi ilk başta yapacağımız şey meyveleri doğruyoruz. Şöyle gelişi güzel kesebilirsiniz. Buradan direkt keseceğim. Hepsini bu şekilde keseceğiz. Dilim dilim. Siz kendi sevdiğiniz meyveler varsa onları da ekleyebilirsiniz. Portakal falan da ekliyorlar ama hafif, yani tadını böyle hafif şey yaptığı için, acılaştırdığı için ve ekşittiği için ben sevmiyorum. Ben daha tatlı, böyle daha yumuşak bir içim sevdiğim için böyle yapmaya karar verdim. Ve senelerdir de aynı tarifi yapıyorum. Sizin orada kar yağdı mı? İzmir'de her yere yağmadı. Bu ne yazık ki üzücü. Ben normalde bu tarifimi işte Edirne'de okurken, Trakya Üniversitesi'nde okuyordum bu arada. Edirne'de okurken kar yağdığında yapardım her seferinde. Ama ne yazık ki İzmir'de sadece yüksek yerlere yağdı. Bu tarafa pek yağmadı. Bu da beni üzmüş olabilir. Normalde yani asıl kıştan beklentim buydu. Hani kar yağsın öyle yaparım. Hatta arkadaşlarıma söz verdim. Şu an bu videoyu izliyorlarsa içlerinden biraz bana sövüyor olabilirler. Ama onları da yaparım, önemli değil. Bir de gidip özellikle gün seçmiş gibi oldu. Karantina gün. Böyle kesiyoruz. Meyveleri kesene kadar hızlandırabilirsiniz. Ben daha doğal bir video çekmeyi tercih ettim. Eğer aceleniz varsa hızlandırın, hiç önemli değil. Bu arada hep en sonunda söylüyorum videomu ve çoğunuz en sonuna kadar izlemiyorsunuz. Lütfen abone olmayı unutmayın çünkü sürekli içerik üretmek istiyorum ve hani aboneler arttıkça benim daha çok hani böyle bir şeyler yapasım geliyor. Ondan sonra yorum geldikçe falan daha çok hevesleniyorum. Bu sefer daha çok video fikri düşünmeye başlıyorum. O yüzden lütfen abone olun.
Evet. Bu arada yeşil elmayı biraz işte fazla alıyorum böyle, hani en azından yanında yiyilebilecek bir meze tarzı bir şey olsun diye. Ben böyle boş boş konuşuyorum, cidden hızlandırabilirsiniz. Hiç alınmam. <laughs> Hızlıca geçebilirsiniz buraları. Burada bir meyve dağı oluşturdum. Evet. Kırmızı elmalardan son bir dilim kalmış. Onu da yapalım. Şöyle. Evet. Şu anda bütün meyvelerimizi kestik. Benim şöyle bir kazanım var. Buna koyacağım. İlk başta açıyorum. Şarabımı döküyorum. 75'lik bir şarap aldım. 75 cl. Hafif kısık ateşte pişirmemiz gerekiyor. Ve kesinlikle kaynamaması gerekiyor. Siz eğer alkol oranı yüksek isterseniz daha az meyve suyu katabilirsiniz. Ama ben daha çok böyle tatlı bir şey sevdiğim için 1 litre meyve suyu katıyorum. Böyle yaptık. Meyvelerimizi ekliyoruz üstüne. Narımızı unutmayalım. Meyve oranını isteğinize göre azaltabilirsiniz. Mesela ben şu an bunların hepsini kullanmayacağım. Bu kadar yeterli. Kalanını da normal yemek için saklarım. Evet, şimdi bunu belli bir süre ısınmaya bırakacağız. Bakın kaynatmaya değil, kesinlikle ısınmaya. Belli bir ısıya gelince bunu ocaktan alacağız. O zaman bakalım.
Evet, şu anda şarabımız hafiften ısınmaya başladı. Şu anda çok görünmese de üstünde bir buhar var. Hafiften böyle atmaya başladı. O yüzden hemen kapatıyorum ateşi. Şimdi bunun soğumasını bekleyeceğiz biraz. Biraz soğuyana kadar bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, şarabımız soğudu. Bir yaklaşık yarım saatten fazla bekledim. Böyle tencereye rahatça dokunabiliyorsanız soğumuştur demektir. Şimdi ne yapacağız? Ateşin altını tekrar açıyoruz. Yine aynı şekilde kısık bir ateşte. Bakalım. Evet, oldu. Şimdi benim böyle zencefilimle tarçınım var. Çubuk tarçını bulamadım işte şu an, hani son dakika aklıma geldiği için. O yüzden toz tarçın kullanıyorum. Bu üstüne hafif bir hani toz gibi görünüyor ama şarabı içerken tarçın, yani çubuk kullanırsanız daha iyi olur. Hadi bunları dökelim. Ben çok fazla atmıyorum tarçını, çok sevmediğim için hafiften böyle tat versin diye atıyorum. Siz yine kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Buradan kepçemizi alalım. Şöyle bir karıştırıyoruz. Şu an çok güzel bir koku gelmeye başladı. Bu arada sizin oralarda kar yağıyorsa şarabınızı bekletmek için balkona koyabilirsiniz karın üstüne. Daha çabuk soğuyor. Bizim burada kar olmadığı için ne yazık ki koyamadım ben. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Yani ısınmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra tekrar kapatacağız ve içime hazır hale gelecek. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. En son halini yine görsel olarak paylaşacağım size. Şimdiden kendinize iyi bakın ve tarifimi umarım beğendiniz cidden. Tekrar tekrar söylüyorum, ben bayılıyorum buna. Siz de beğendiniz umarım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir buhar çıkıyor. Daha rahat görebilmeniz için buradan çekiyorum. Bu şarabımız hazır demektir. Ocağın altını kapatabiliriz. Şimdi şarabımızı bardaklara servis etme zamanı. Size de afiyet olsun.